Survivor 2025 sezonunun en başarılı yarışmacılarının başında gelen Almeda Baylan, bakın konseyde Dilşah'a neler söyledi. Almeda'yı sessizliğiyle tanırız. Fakat bu sefer sessizliğini bozdu ve ortalık bayağı bir karışacak gibi duruyor. Bakın Almeda Dilşah'a özel neler söyledi. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu akşamki konsey biraz olaylı geçti. Çünkü Almeda ile Poyraz'ın arası aslında çok iyi. Fakat son yaşanan birkaç olaydan dolayı bu ikilinin arası maalesef ki biraz bozuldu. Konseyde Almeda Poyraz'a açıkçası ben ona kırgınım diye açıklama yaptı. Fakat Poyraz o kadar güzel bir şekilde durumu anlattı ki Almeda'nın şampiyon olmasını ne kadar çok istediğini, Almeda'nın ona çok büyük destekler verdiğini ve kendisinin de ona çok büyük destekler vereceğini, aralarındaki arkadaşlığın hiç bitmeyeceğini anlattı ve Almeda gerçekten çok fazla duygulandı. Fakat onun takıldığı başka bir yer vardı. O da şu. Aylardır takımı sırtlıyor. Bu bir gerçek. Yani kızlar 8 sayı alıyor. Bunun zaten 4'ü Almeda'da. Tüm best of'larda o var. Çıkmadığı best of sayısı neredeyse yok. Karşı takımın korkulu rüyası. Ve Survivor'daki tarihi rekorları kırıyor ve şu an artı 67 puanla yarışıyor. Ondan sonra gelen isim Adem bile şu an 24 puanda. Yani aradaki farkı siz düşünün. Almeda, takımı ben sürekli sırtlıyorum. Elimi taşın altına koyuyorum. En güçlüsü kimse sadece onunla oynuyorum. Fakat bugün çok iyi değildim. Yani sizden sadece bir şey rica ettim. O da en iyilerde en azından ben olmayayım ve bir kişiyi seçme hakkı verin. Yani bana güçsüz, bu oyunda başarısız birini verin ki yani ben de birkaç sayı alabileyim. Bugüne kadar size hiçbir şey söylemedim ve hep en iyilerle oynadım. Neden bugün de beni en iyilerle oynatıyorsunuz? Zaten çok kötüydü performansım. Bir kerecik bile olsa bana kötü bir yarışmacı verin dedim. Dilşah mesela bugün atışı çok iyiydi. Fakat benim bunu dememe rağmen Dilşah ortaya atılıp yine karşı takımın en başarısızını seçti. Ama sıra bendeydi. Yani her zaman ben hep en iyilerle oynayamam ki. Dilşah çok iyiyim diyor ama hiç en iyilerle oynamıyor. Bugün de çok iyiyim diyordu. Ya dedim ki sen Sema'yı seç. Bu sefer bari ben Sema ile oynamayayım. Fakat yine en güçsüz seçti. Sema'yı bana bıraktı. Benim seçme hakkım yok mu? Neden hep en iyilerle ben oynamak zorundayım? Diyerek açıklama yapınca Dilşah kendini savunma gereği bile duymadı. Çünkü savunulacak pek de bir yanı yoktu. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.